Dinle. Rabbin sana sesleniyor.
O gün biz onların ağızlarını mühürleriz. Kazandıkları şeyleri bize elleri söyler, ayakları da şahitlik eder. Eğer biz dileseydik, onların gözlerini silip düzlerdik. Onlar yollarda koşuşurlardı, fakat nasıl göreceklerdi? Eğer biz dileseydik, onların durdukları yerde şekillerini değiştirirdik. Artık ne ileri gidebilirlerdi, ne de geri dönebilirlerdi. Biz kime uzun ömür verirsek, onu yaratılışta baş aşağı çevirir, ihtiyarlatırız. Hala akıllarını kullanmıyorlar mı? Biz peygambere şiir öğretmedik ve şiir ona yakışmaz. Onun getirdiği ancak bir öğüt ve apaçık bir Kur'an'dır. Bu Kur'an, ona diri olanları uyarması ve kafirlere de azap sözünün hak olması için indirildi.